Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wiky Watch 5Plus akıllı çocuk saatini inceleyeceğiz. Ürün çocuklar için eğlenceli bir deneyim sunduğu gibi ebeveynler için de aslında güvenli bir deneyim sunmayı vaat ediyor. Şimdi ürünün detaylarını, artı ve eksilerini, kutu içeriğini gelin beraber inceleyelim. İçerisinden bir tane hızlı kurulum kitapçığı çıkıyor. Bununla birlikte kurulumunu çok kısa bir sürede gerçekleştirebilirsiniz. Wiky acil butonunun olduğunu gösteren bir kart çıkıyor. Çocuklarınız acil durumlarda 112'yi arayabilir. Aynı zamanda deprem gibi durumlarda da acil yardım düdüğünü aktif hale getirebilir. Bir de içerisinde şöyle bir uyarı kartı çıkıyor. Bununla da prizden şarj etmememiz gerektiğini, su geçirebileceğini ve kırılabileceğini gösteren uyarı işaretleri var. Burada da şöyle minik bir kullanım kılavuzu var. Tüm detaylar içerisinde mevcut. Epey uzun bir şarj kablosu var. Saatimiz bu şekilde pembe. Tabii kız çocuğu olduğu için pembe tercih ettik. Üzerinde bir koruyucusu var. Bunu kaldırıyoruz. Altında bir de kırılmaz cam var. Bunun yedekleri de olabilirdi sanki ama bir tane var şu an. Belki tekrar temin etmemiz mümkün olur. Üstte gördüğümüz ekranı kaplayan, ekranın çevresini kaplayan silikon çıkabiliyor. Bunu çıkardığımızda sim kartı takacağımız yer bu tarafta. Sim kartı takabilmek için şöyle bir parçamız var. Bununla kolaylıkla sim kartı yerine takabiliyoruz. Sim kartı takmadığınız takdirde akıllı cihazımızı uygun şekilde kullanamayız. O yüzden sim kart edinmeniz gerekiyor böyle bir cihaz aldıysanız eğer. Hat almaya gittiğiniz zaman mümkünse saati de yanınızda götürün. Pin kodu, işte PUK kodu gibi ayarların kapatılması gerekiyor hat alınırken. Çok basit bir şekilde yerine oturtuyoruz. Şarj edeceğimiz yeri göstermek istiyorum. Şurada arka tarafından şarj ediyoruz. Bu şekilde taktığımızda <laughs> kabul etmiyor. Yani sadece tek yönlü şöyle olduğunda direkt mıknatıs gibi çekiyor. Bu şekilde bilgisayarınızdan veya powerbank'ten veya Wiky Watch 5 Plus'ın kendi adaptörünü satın alarak şarj etmeniz mümkün. Şimdi ürünü açalım. Telefonumuza uygulamasını yükleyelim. Kurulumunu gerçekleştirelim ve anlatmaya devam edelim. Yandaki tuşa basılı tutuyoruz ve saatimiz açılıyor.
Saatimiz açıldı. Şimdi uygulamadan bahsedelim. Hem iOS hem de Android telefonlarda uygulamayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve QR kodla da okutabilirsiniz. Direkt aramaya WikiSafe uygulamasını yazdığınızda da hemen karşınıza çıkacaktır. Saat üzerinden bağlantı, kurulum oldukça basit ve kolay. Zaten çok hızlı bir kurulum gerçekleştiriyorsunuz. Uygulamayı yüklerken size tavsiyem çok dikkatli olun. Yüklerken tüm bildirimlere izin ver seçeneğini aktif etmeyi unutmayın. Saatin kurulumu ile ilgili biz ilk etapta bazı sıkıntılar yaşadık ve direkt teknik destek ile görüştüğümüzde üstelik hafta sonu olmasına rağmen çok kısa sürede bize yardımcı oldular ve sorunumuzu çözdük. Sağlık takibi özelliği sayesinde ateşini, nabzını ve oksijen değerlerini uzaktan telefon ile görüntüleyebiliyorsunuz. Hafif rahatsızlıklarında siz yanında olmasanız bile uzaktan ateşini ölçebiliyorsunuz. Hareket aktivite takibi özelliği ile çocuğunuzun gün içerisinde yaptığı aktiviteleri ve hareketleri, adımları görebiliyorsunuz. Konum takibi özelliği sayesinde cihazda sim kart takılı olduğu takdirde çocuğunuzun nerede olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Cihazın bir güzel özelliği de güvenli bölge özelliğinin olması. 500 metre ile 1 kilometre arasında belirlediğimiz alanın dışına çıktığında çocuk bize bildirim geliyor. Bu şekilde sürekli çocuğun konum olarak nerede olduğunu kontrol etmeden güzel bir şekilde çocuk alanın dışına çıktığında bildirim gelmesini sağlayarak çocuğumuzu bu şekilde de takip ediyoruz. Sesli ve görüntülü arama mevcut. Sesli aramayı direkt gerçekleştirebilirken görüntülü aramayı yalnızca uygulamayı yükleyen kişiler arasında gerçekleştirebiliyoruz. Saat üzerinden veya uygulama üzerinden çocuğunuzla karşılıklı araşıp görüntülü, sesli görüşmeler sağlayabiliyorsunuz. Aslında şu tuş acil durum butonu, açma kapama butonu ve geri butonu olarak kullanılıyor. Bir kez bastığınızda uygulama açıkken geri olarak kullanıyorsunuz. Basılı tuttuğunuzda açma kapama olarak kullanıyorsunuz. Aynı şekilde tuşa 5 kere hızlıca basıp çektiğinizde uygulama üzerinden belirlediğimiz acil durum kişileri devreye girip aranıyor. Çok güzel bir özelliğini daha söyleyeceğim. Cihazı çocuk kolundan çıkardığında direkt size bildirim geliyor. Suya dayanıklılık kısmında da şunu söyleyebilirim. Su sıçramalarına karşı dayanıklı ama suya dayanıklı diyemeyeceğim. Bu yüzden dikkat etmekte fayda var. Cihazla fotoğraf çekmek de mümkün. <laughs> Bir sürü fotoğrafımız var bizim şu an cihazın içerisinde. Fotoğraf çekip gerçekten fotoğrafların da bir saat için oldukça kaliteli olduğunu göreceksiniz. Kendi deneyimlerimden bahsetmek istiyorum biraz. Öncelikle cihazın arayüzü oldukça basit. Her şey, yani cihazı açtıktan sonra sağ tarafa kaydırdığımızda okuma yazma bilmeyen çocukların dahil anlayabileceği şekilde dizayn edilmiş. Çok basit bir dizaynı, çok kullanışlı bir saat olduğunu söyleyebilirim.
Çocuk için çok yeterli olduğunu düşünüyorum. İçerisindeki uygulamalar, oyunlar, oyunların zaten eğitici olması çok hoşuma gitti. Matematik ve İngilizce ile ilgili oyunlar mevcut. Artılar ve eksilerinden bahsedelim. Çocukların hem dış dünyadaki hem de dijital dünyadaki güvenliğini sağlamak biz ebeveynler için oldukça önemli. Çocuğa akıllı telefon, tablet vermek için de çok erken olduğunu düşünüyoruz ve dijital dünyadaki güvenliğini sağlamak daha da zorlaşacağı için bu şekilde özellikleri bir çocuk için yetebilecek bir akıllı saatin çok daha konforlu bir süreç olacağını, daha güvenli olacağını düşünüyorum. Sağlık takibi özelliğiyle çocuğun uzaktan hastalığına, ateşini kontrol edebilmek, bakabilmek müthiş bir özellik. Wiky sınıf modunu aktif hale getirdiğimizde çocuğun ders saati içerisinde dikkatini dağıtmamak, onun dersle olan ilgisini bölmemek adına güzel bir özellik. Ders içerisinde saatin özelliklerine kısıtlama getiriyoruz. Bu sayede çocuk saatle uğraşıp da derslerinden geri kalmamış oluyor. Matematik ve İngilizce oyunları var içerisinde. Bunlar da çok güzel, çok konforlu. Çocuk bunlarla oynarken hem eğleniyor hem öğreniyor. Bunu da çok beğendim. Ürünle ilgili eksi olarak yalnızca şunu söyleyebilirim. Yedek ekran koruyucu ve de şarj süresi. Şarj süresi bize ortalama 2 gün kadar yetiyor. Ancak daha uzun olabilir diye düşündüm. Böyle bir saat aldığımızda tabii güvenlik önlemlerini biraz daha arttırmakta fayda var. Mesela gizli numaraları aranmasını operatörden engelleyebiliyoruz. Uygulama üzerinden de rehber harici engelleme özelliğini aktif hale getirip rehberin dışındaki hiç kimsenin arayamamasını aktifleştirebiliyorsunuz. Bu gibi özellikler de aslında çocuğun güvenliğini tamamen tam tedbirli bir şekilde almamızı sağlayan özellikler. Eğer çocuğunuz için güvenli bir akıllı saat arayışındaysanız Wiky Watch 5Plus ürününü ben sizlere gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Yaklaşık 3 haftadır kullanıyoruz. Hiçbir problem yaşamadığımız gibi çokça faydasını gördük. AVM'de, hastanede, parkta, okulda kafam daha rahat bir şekilde çocuğumu takip edip onunla görüşme sağlayabiliyorum. Eğer çocuğunuz için akıllı bir saat arayışındaysanız Wiky Watch 5Plus ürününü gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Güvenlik açısından yaşadığınız kaygıları bir ebeveyn olarak ben de çok iyi biliyorum. Bu sebeple teknolojiden yararlanmanın büyük bir konfor olduğunu söylemek isterim. Wiky Watch 5Plus ürününün sağlık takibi, konum takibi, güvenli bölge gibi birçok özelliği sayesinde biraz olsun benim kafamın rahatladığını, çocuğumla ilgili kaygılarımın azaldığını, ona ulaşabilmenin büyük bir konfor olduğunu söylemek isterim. Ayrıca markanın yerli oluşu ve her aradığımızda ulaşacağımız bir destek ekibinin bulunması ürünlerinin arkasında olduklarını gösteriyor. Burada çok kolay bir şekilde destek hattına ulaşabiliyoruz. Bu da benim güven duymamı sağladı. Ben de ürünü temin etmeden önce web sitesinden telefon ile iletişime geçip daha sonra ürünü temin ettim. Ürünle ilgili bilgiler ve linki açıklama kısmına bırakmış olacağım.
Saatimden çok memnunum. İstediğim bütün ailemi arayabiliyorum. Ailemi de çok seviyorum.
Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.
Bye.